Ya işe geç kalmak kadar kötü bir şey yok. Abi her şey için çok erken kalkıyoruz ya. Gerçekten aşırı bir şekilde her şey için çok erken kalkıyoruz. Ya böyle dünyanın varoluşundan beri böyle olabilir belki ya. <laughs> Ya yeter, gerçekten yeter ya. Abi her sabah işe gidiyoruz ya. Sabah köründe işe gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir de şimdi bizim iş saatlerimizi değiştirdiler. Ne güzel sekiz altıydı. yedi, sekiz buçuk, altı buçuk yaptılar. Bu sefer insan belli bir uyku şeyini geçtikten sonra, belli bir saate geçtikten sonra yatakta daha çok uykusu geliyor. Yani daha fazla uyuma hissim geliyor artık, ne oluyorsa bilmiyorum. Abi kalkamıyoruz yataktan ya. Böyle bir şey olabilir mi? Normalde bu kadar değildim. Hani böyle tamam uykuyu seven bir insanım. Ama işte saat sekiz buçuğa aldığından beri aşırı bir şekilde böyle yataktan çok zor kalkıyorum. Yani sekizden sonra yataktan kalkmak biraz zulüm gibi geliyor. Bir de bizim öyle kalkıp da çok hazırlanacağımız bir durum olmadığı için bismillah. Ya böyle kalkalım. Tamam, şimdi erkek adam işte ne yapıyor? Kahvaltı yapacak. Onun hesabına göre on dakika öncesinden falan kalkar. Onun yüzünü yıkar. Dişini fırçalar, işte bitti gitti. Hepsi bu. Bütün süreç bundan ibaret. Ama abi bilmiyorum, yataktan kalkamıyoruz. Ben şeye çok diyorum yani, Allah korusun ya, böyle büyük şehirde Rabbim kader etmesin. İstanbul'da falan bir yerde olmuş olsa yani diyeceğim ki abi adamlar muazzam erken kalkıyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Ne beşte kalkıyor, dörtte. Oğlum biz o saatte namaz kılıp geri yatıyoruz lan. Düşünsene beşte kalkıyorsun, akşam eve kaçta geliyorsun? yedide sekizde geliyorsun. Yani abi Allah yardım etsin, gerçekten Allah yardım etsin. Normal bir süre değil bu ya. Gerçekten çok sıkıntı. Büyük şehirde yaşamadığım için kendimi şanslı. Zaten bana çok şey geliyor. Basık geliyor yerler de. Beni çok rahatsız eden yerler gibi duruyor da onlar. Ama işte sıkıntı, gerçekten sıkıntı ya. Abi sabah o kadar erken nasıl kalkıyorsunuz ya? Nasıl alışmış vücut? Sabah biz, ben var ya böyle bazen namaza kalkıyorum. Allah'ım diyorum ya Rabbi yardım et. Çok zorlanıyorum ama adam alışmış artık, rutin etmiş. Bir de Allah korusun ya. Şey vardır ya. Hmm, hani böyle Kabe evinin önündedir oğlum. Ya böyle atlarsan kamyonla böyle göz göze gelirsin. Allah'tan uzaktaydı, yakında olsaydı Allah korusun. Hani adam Kabe evinin yakınındadır ama Kabe'ye gitmek için nasip olmamıştır ya. Biraz o hesap bazen üzülüyorum işte o duruma da. Hani adam her sabah dörtte beşte kalkıyor. Mecbur kalkıyor yani işe gidecek. Aslında mecbur olduğumuz şey o değil de. Allah'ın emri varken adam mecbur olacak. Başka bir şeye gerek var mı ki? Yani adam Kabe çok yakınındaymış işte buradaki cami kadar. Anlatılır, rivayet edilir. Ama adam o Kabe'ye gitmek nasip olmaz yani hiçbir zaman o adama. Adamlar sabah dörtte beşte kalkıyorlar. Çok garip, çok farklı kafalardalar. Ya kalkmışsın işte ulan <laughs> sabahlar namaza kalkmak için en büyük şey, yani buradaki en büyük sorun namaza kalkabilmek. Kalktıktan sonra, uyandıktan sonra sen de zaten. Hem kalkmışsın hem de tutup şey yapıyorsun. Namazı kılmıyorsun. Nasip abi. Allah'ın nasip etmesi lazım bu işleri. Bu işlerin önce talep edilmesi lazım, sonra nasip olması lazım.